Ama bak Gizem, unutma, bu kesinlikle ve kesinlikle bir genel af gelecek. Çok net, kesin, çok net. Çünkü çok kişi çok merak ediyoruz. Şimdi tekrar filme geri döndüğümde baltalar toprağa gömülüyor, barış elde ediliyor. Beyazların cezaevindeki C E O'lar hangi kabileyse artık bir bırakılıyor, koşarak köylerine gidiyorlar. Af geliyor çünkü silahlar gömülünce. Cezaevindekiler boşaltılıyor. Yani herkes gözünün önüne getirsin bu sahneleri, öyle oluyor. Burada da kesin çıkacak. Kesinlikle bir af var. Bak. Emir Erdoğan görüşül hemen demişti. Hemen göreceğiz. Bunda da demek ki bak çok net veriyorlar. Kesinlikle bir af. Mesela Remzi Kazmaz'la geçen e, konuştum. Cumart şeyi, Cuma günü senin programına çıkamadı. O Ordu, Giresun, Trabzon, Rize civarını gezdi. Mehmet diyor, bizim partiden yanıma gelen herkes bana affı soruyor diyor. Herkes affı soruyor diyor. Şimdi biz yani sen dağdakilere af çıkaracaksın. Buradaki garibanlar, ha çocuk tacircilerine, kadın cinayetlerine, uyuşturuculara, bunları hariç e, söylüyorum ben af falan derken kafamdaki affı o şekli oturtarak söylüyorum. Uyuşturucu, çocuk tacizci, kadın işte öldürenler falan, onların dışında. Ama cezaevinde gerçekten <clears throat> kimden duyduysam ben de abi bir af geliyormuş diyor. Toplumda bunun karşılığı oluşmuş. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Ben sadece siyasi af çıkardım. Dağdakileri affettim. Şimdi bak, dağdakileri affettikten sonra sorun bitmiyor. DEM Parti'nin ve C H P'nin bu konudaki eleştirisi çok haklı. Diyorlar ki ya af çıkacak, nasıl çıkacak? Bu insanları dağdan silahlarını gömdüler. Ne olacaklar? Türkiye'ye gelip siyaset mi yapacaklar? Kısa süreli de olsa bir cezaevine mi girecekler? Yoksa Suriye'deki o işte Y P G P K K'nın olduğu bölgeye mi gönderilecekler? Yoksa uluslararası bir ayrı bir devlete mi sığınacaklar? Bunun ayakları yok. Ben af geleceğine sonuna kadar inanıyorum. Siyasilere gelen affın kesinlikle diğer adli mahkumlara da geleceğine sonuna kadar inanıyorum. Bu iki kere iki dört gibi hazır. Umut affını, umut hakkını mesela biliyorsun DEM meclise verdi kanun teklifini. Ama mecliste aldılar, karanlık bir odaya koydular, bekliyor. Komisyona havale de etmediler. Bu umut affı hakkının içine kesinlikle bunu koyacaklar. Kesinlikle koyacaklar. Mesela otuz yıldır cezaevinde olan, nasıl sen biliyorsun, bir şair vardı, Kürt şair. O dün bıraktılar. Dün bıraktılar. O da e, Şeyi bitmesine rağmen e, cezası sürekli e, ona yeniden disiplin cezası, yeniden disiplin cezası sonuna kadar uzatmışlardı ama bıraktılar. Bakın, bir affın ayak sesleri çok net bir şekilde duyuldu, geliyor. Sen dağdakini affedip de bağdakini e, bunun dışında tutamazsın. Adli mahkumlara da gelecek. Zaten cezaevleri sonuna kadar dolmuş durumda. Ama bu affa, bu affa bir e, şey getirecekler. E, zaten o kanunda var. Belli bir süre e, suç işlemezsen e, affediliyorsun. E, belli bir süre içinde suç işlersen bu mevcut suçunun üzerine de ilave ediliyor. E, bu şekilde toplumu da böyle biraz gazını alacak. Toplumu da ha adam adam akıllandı. Bak yaparsa ha bu yatmadığını da yatacak dedirtecekler. Çünkü o yıl ceza alan biri dört yıl falan yatıyor. Öyle değil mi Nazu? Evet, yıl falan yatıyor. Diyecekler ki bu kanuna koyacaklar milli toplumun gazını almak için. Edindiğim bilgi, bir hukukçuyla konuştum da oradan söylüyorum. Sen dört yıl yatıp çıkacaktın. Üçüncü yılda ben seni bıraktım. Ama bir suç işlersen beş yıl içinde on yıl yatacaksın diyecekler. Millet de oh diyecek, oh. Ama bu arada, bu arada bu siyasi af meselesinde bakın. Bir de bunun yanına şeyi koyacaklar toplumu rahatlatmak için. Niye son dönemde çok sayıda demliği alıyorlar? Muhalif alıyorlar. Kürt muhalifleri, Kürt gazetecileri, Kürt sivil toplum örgütlerinin yöneticilerini alıyorlar. İnanın ki bu affın içine onları da sokacaklar. Onların aileleri lavini alıyor. Çoğunu gözaltına aldılar. Hangi bu de hukuki şey duyar sana bir rahatlama gelecek. Olur sana bir rahatlama gelecek topluma. yirmi gün önce, iki ay önce, üç ay önce kızın, karın, çocuğun, eşin, dostun, akraban, amcan, dayın cezaevine girmiş. Bir rahatlama gelecek topluma. Cezaevleri zaten bütün e, bunu bilenler anlatıyorlar. Polis adliye muhabirleri, güvenlik muhabirleri. Cezaevleri ağzına kadar doldu, yer yok diye. Ya biz, ben Mamak döneminden biliyorum. Biz e, ranzalara e, düz boylamasına yatmıyorduk, eylem enlemesine yatıyorduk. Üç kişi yatıyorduk bir ranzaya. Üç kişi enlemesine, ayaklarımızın yarısı dışarıda kalıyordu. Şu an cezaevlerinin çoğu öyle olduğu söyleniyor. Dolayısıyla e, bu e, yani balta meselesi ya da silahlarınızı gömün meselesinden benim çok net anladığım bu. E, ama bu arada tabii birçok e, kuşkum, kaygım var. E, nereden var? Mesela ben e, bugün grup çıkışında Erdoğan'a sordular ya, oraya geçeceğiz, suç kalsın, biz kalsın çünkü videosu da var, sesinden dinlerim. Yani şu, şunu e, söyleyecektim devamında, daha sonra diğer bölüme geçerim. E, hala hala senin dediğin gibi Abdullah Öcalan Apo dememesi, benim dediğim P K K'dan falan bahsetmemesi rengini belli etmiyor. Hayır, hayır. Bunlar toplumda bu kelimeler toplumda müthiş tepki çekiyordu. Erdoğan çok uyanık gidiyor. P K K demiyor, Abdullah Öcalan demiyor.
Bahçeli, Abdullah Öcalan ve Öcal, e, P K K dedikçe oy kaybediyor. Erdoğan bunu gördü. Buna kaybettiriyor. Bunun cindi içinde. Yani polis ve onları benzetmek için söylüyor. Sen o yüzde yirmiye kaybediyorsa, bu yüzde yirmi kaybediyorsa M H P bu yüzde beş kaybediyor. Ki mesela akıllı siyaset oynuyor ama Bahçeli tabii ki buna teşne demeyelim de yani hem fikir bakıyor, o bakıyor ki yaşıyor ya da zoruyla görüyor. Hazır çok siyah bir şeyler yine atar bir tane. E, bu sefer İbrahim Onası İbrahim Arar sesli bir şey atar. Ve biz de deriz ki ne oluyor? Üç gün sonra görüşürler. Evet, bu Abdullah Öcalan da bırakılmalı, bu P K K'da silah bırakmalı der yani. Derdi adı istersen. Adı. Yeni yola dair de şunu da belki belirtmek gerekir. Hani biraz altılı masa çağrışımı yapıyor. Orada e, üçlü masa şeklinde biraz daha muhafazakar e, ya da işte milli görüş geleneği kökenli partiler bir araya geldiği gibi görünüyor ama tabii orada iki parti, yani Gelecek ve Deva, hatta Deva'nın uzun süre e, burada yer almama yönünde eğilimi vardı. Başında bir iddiası vardı. Biraz kendisini muhafazakar bir parti olarak da tanımlamadı aslında açık açık hiçbir zaman. Daha liberal e, merkez parti e, işte formülasyonuyla ilerlemeye çalıştı ama tabii bu e, seçim döneminde, altılı masa dönemindeki tartışmaların e, hatırlarsınız gelip dayandığı nokta örneğin işte herkesin eşit e, oy hakkı olması masada ya da işte e, bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı e, durumunda bütün partilere birer Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı verilmesi, e şimdi hiç seçime girmemiş Deva ve Gelecek ya da hani belli bir oy oranının üzerine uzun süre çıkamamış Saadet e, bu e, Cumhurbaşkanı yardımcılığını hak ediyor mu tartışmalarına kadar varan durum bizi bugün e, buraya getirdi aslında. Yani bu yeni ortaya çıkan e, adı yeni belki ama bu yol e, yeni bir yol değil. Yani o altılı masa sürecinde e, bu yola girilmiş oldu ve e, C H P'nin sayesinde oldu büyük oranda da. E, C H P'nin sayesinde olduğundan kastım e, neydi plan? İşte hatırlanacaktır. Ya bir yeni iktidar değişimi durumunda bu partiler aslında C H P'nin geçmişe dönük muhafazakar seçmene karşı sigortası gibi konumlandırılarak e, bu kadar da çok aslında vekillik şimdi gene e, üçüncü tur grup kuruluyor herhalde değil mi Nergis? İki kere e, işte vekil Hasan Bitmez'in e, ve düştü. E, şimdi yeniden bir grup kuruluyor ve daha DEVA aşamasına yeni gelindi. Belki de bir grup kuracak kadar da e, mevcut partilerin içinde yine e, yeniden e, parti değiştirebilecek, buraya katılabilecek vekil olduğunu da biliyoruz. Adları çok kısa bir süre önce Demokrat Parti üzerinden de Demokrat Partili vekiller etrafında da örneğin böyle bir şey konuşulmuştu. Ha, bu belki şöyle iyi görünüyor olabilir. Yani mecliste ne güzel çok sürekli alternatif üretilebilen bir durum var diye de iyimser bir yorum yapılır belki ama aslında muhalefetin o parçalı seçime gitme sürecinin e, sonuçları bunlar. Bugün gördüklerimiz örneğin ya bu partilerin içerisinde ikisi lider partisi aslında Ali Babacan'dan Ahmet Davutoğlu için de bu geçerli. Saadet daha kadro partisi. Hani bu bile asıl bu işlerin nasıl yolda ilerleyeceği, nasıl siyaset geliştirebileceği konusunda ister istemez soru işaretleri yaratıyor. Belli ki bu bir işte yeni seçime gidilirken eldeki e, gücü mümkün mertebe maksimumda kullanarak e, ama toplumdaki karşılığı ne olacak? Yani altılı masanın yarattığı görüntüden farklı ne yaratacak? Oralarda herhalde biraz izlemek lazım. Bu üç partinin üçü içinde aynı olumlu etkiyi yaratır mı ya da örneğin Saadet e, daha olumlu bir yere e, Saadet için gidip e, lider partisi durumunda olanlar için biraz daha e, durumun e, sabit kaldığı, stabil kaldığı, hani belli oy aralığında kaldığı bir durum mu çıkar? Bunları izleyip görmek lazım. Fakat e, ilginç bir e, şey yaratmıştı altılı masa deneyimi siyaset için. O ilginç durum, ilginç e, vaziyetler bu şimdi Yeni Yol Partisi ile devam ediyor gibi görünüyor. E Barış İyi Parti'nin de durumu biraz hem istifalar var bir yandan Musallat Dervişoğlu'nun şimdi Ülkü Ocakları ile dün olan gelişme, e, işte tehdit Sinan Ateş'in e, vurulduğu yerde açıklama yapması, e, aslında bir e, milliyetçi e, oylarda da böyle bir hareketlilik olacak mı acaba? Hem bu işte İmralı süreci derken işte e, Musallat Dervişoğlu'nun bir de böyle hedef gösterilmesi derken böyle bir şey olabilir mi acaba? Ya benim fikrim M H P'nin bu şu ana kadarki süreci e, iyi götürdüğü yönünde ama tabii şimdi Sinan Ateş e, gibi bir taze bir olay henüz hafızalarda bu kadar yeniyken atılan her adım, yapılan her açıklama, her e, sertleşme eğilimi, örneğin bu Ülkü Ocakları Başkanı'nın açıklaması ile Devlet Bahçeli'nin son grup toplantılarında işte yirmi iki Ekim'den itibaren yaptığı çağrıların ayarı aynı değil örneğin. Ya burada bir e, işte tabii ki karşılıklı e, milliyetçiler arasında bir e, çatışma, sertleşme var e, durumu görünüyor ve bunun da sert görünüyor olması doğal geliyor belki ama e, ya işte meselenin yemeliyle ilgili bir durum var. Nasıl bir dille siz barışa, çatışmasızlığa giden yolu açacaksınız demişti. Bunun dönüp ister istemez herkesin geçmişteki bagajları bir şekilde e, demin nasıl işte Yeni Yol Partisi için altılı masa e, bagajını anlattıysak burada da ister istemez e, bu Sinan Ateş meselesi şimdi gündeme geliyor. Bir, hiçbir siyasi parti e, biraz daha çözümden yana, barıştan yana diye konuşmaya başladı diye geçmişinden kurtulamıyor tabii. Bu, bunu taşıyarak, bunu idare edebilerek gidebilecekler mi? Önemli olan o.
Bir avuç havuzlar milliyetçilerin oy aldığı yüzde yirmiyi bulan, e, ona dair e, bir çalışma e, bu, bu süreçte ben devam edeceğine, bazen daha da sertleşebileceğini düşünüyorum. M H P de oylarını korumak isteyecek yürüttüğümüz süreci sürece karşın e, İYİ Parti'de aslında düşen oylarına yeniden bir yeni yapılanma, yeni bir dönem izleyeceği bir çıkış tahtası bu süreç olur mu diye bakacak, biraz da siyasi hesaplar olacak. Bu yüzde yirmi gibi görülen oyu paylaşma süreci biraz.
Bir de tabii şimdi Apon'da bekleyenler de var. Anahtar Parti gibi yeni kurulan Ceviz daha
Zafer Partisi Partisi de
görüyor ve yani dün yanılmıyorsam Mustafa Destici'nin B B B Genel Başkanı örneğin Mehmet Şimşek'e çok sert açık evleri Cevizleri silahların oranını sen belirlemiyor musun gibi bunlar e, tabii ki belli bir e, şey durumu kendini gösterme ve sözünü neredeyse sözünü ettiği o yüzde yirmi yirmi beş aralığındaki milliyetçi oy e, ne kadarını alırsak e, güçlü, daha güçlü hale geliriz çalışması var belli ki herkesin.
Ya.